Buradan da geliyor.
Bir şey var mı? Ben öyle bilmiyordum ki kanka. Çok saçma. Ben sandım ki adamlar...
Bir bak, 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 gördün mü? Şeyler çıktı. Onlar ne haritadakiler?
Aa.
Bilmiyorum ki ne o?
Bilmiyorum.
Paylaşıyor.
Şimdi göreceğiz bakalım. Palyaçoya bir insene. Neymiş o?
Abi bir bakalım adam varsa. <laughs> Aa geldiler, buraya geldiler. Sağa geldiler.
Ha, bu emojiler bu arada şey, oyunun kendi emojisiymiş. Duvara yapıştırılan var ya.
Helal olsun. Kanka adamlar rushlıyor. Burası rushlıyor.
Kanki silah yok ki. Burada adam yok ya. Polat senin kıyafetini giymiş bu. Bu nedir ya? Vallahi.
Ne saçmalıktır o?
Polat senin kıyafetini giymiş. Ses var.
Düşman görüldü.
Burada nereye bakılmadı? Şuradaki evlere bir iki dakika bakalım mı hemen? Ne oldu ya bu?
Ne oldu? Düşmanın sürekli hasar vermek için ateşle.
Ha. Aa, buradan da geliyor. Bot bu galiba.
Düşman görüldü.
O değil de bu ne? Ne diyor?
Bilmiyoruz ki ya.
Burada. Bakalım al bunu.
Canı hiç yok. Aşağı düştü, öldü muhtemelen o.
Burada önündekini al.
Helal. Şimdi smoke yaparak mı geçeceğiz?
Arabasını alamaz mıyız? Oo, kar 98 var orada. Ben aşağı atlasam gitsem bunlara. Ne diyorsun? Bu işe.
Oo, AVM var burada. Gel gel gel. Kilidi açacağız gel. 8x de var. Attım 8x'i de.
Ha gördüm ki, gördüm ki. Gördüm ki. Bir.
İki.
Helal.
Komutanım ben düştüm. Ölmedim ama.
Tamam.
Hayda. Basarsam. Ne yapıyorum burada?
Yetişebiliyor musun?
Şey ya.
Kardeşim.
Can bas.
Ben iyiyim. 10 numarayım.
Ben de aşağıdan mı gelsem yukarıdan? Ben yukarıdan devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Aşağı atla komutanım ben.
Atlayayım mı?
Aşağı.
Evet evet evet.
Geliyorum.
Ama suya atla komutanım, bak aşağıya bak.
Görmüyorum adamı. Komutanım dikkat etmen lazım. Açılacaklar.
Sağdan çıkmıyor mu?
Bomban var mı senin?
Var bombam. 4 tane. Yok 2 tane.
Komutanım bir ateş etsene boş. Yok komutanım biraz daha seri olsan orada. Gitti gitti.
Abi smoke vardı önümde, görünmedi.
Enemies ahead.
O şeyden atla.
He, zımbırtı.
O maviyi niye kullanmıyorsunuz? Zımbırtıyı at ta ileriye kadar, adamın ateş ettiği yere kadar. Sana net yer.
Kayayı baydım. Kayayı baydım. Şuradaki kaya. 2 kişi var orada. Kaldırıyor şu an.
Düşman görüldü.
O kayada komutanım.
Aa, biz onu niye atmıyoruz?
Enemies ahead.
Canı yok. Tamam. Arabada diğeri.
O da yedi.
Canı yok. Ay.
Burada komutanım.
Güzel. Sen de o. Diğer arabayla kaçtı galiba. Yo, tepeye almış.
O da ölüyor. O da ölüyor. Haberi yok. Ölmüş, haberi yok.
<laughs> Motorumuz var burada. Bunları lootlayıp hemen çıkarız. Alan da küçülmüş ya.
Adam gördüm komutanım. Onu bayıp gidiyor.
Bir de adamlar atıyor.
Komutanım tepede.
Tamam.
Neredeydi? Bak komutanım direğe baksana. Direğe bak bak.
Enemies ahead.
Bir yedi.
Oo.
Nereye çıkıyorlar görüyorsun değil mi Ahmet?
Millet de oynuyor bu oyunu ya. Komutanım orayı bir rushlayalım. Gelsene be. Çabuk gel.
Aynen öyle. Adamların attığını da parçalamayı unutma. Adamlar göremiyor. Özelliği gidiyor.
Daha adamı gördüm komutanım. Şöyle seni bir durduracağım komutanım. Şunun kafasını alıp yine gideceğiz. Gel komutanım durma. Bu ne lan? Ben buraya ilk defa giriyorum şu çukuru.
Kara delik.
Delik karası. Selamünaleyküm. Var mı bir sıkıntı? Sen iyi, iyi yaptın.
Yukarı özellik attım.
Selamünaleyküm. Var mı bir sıkıntı?
Bitti mi?
Bitti komutanım.
Bu mu yani?
Aşağı bakın, aşağıda adamlar geliyor bak.
Biraz ileriye git komutanım.
<coughs> Bu özellik gelince ben seyfin içindeyim sanıyorum. Adamları gördüm komutanım, aşağıdalar.
Bura.
Enemies ahead!
My God. Seni alır mıyım kardeşim? Bir sabit bir dursana, bir selam ver. Abi bir selam ver. Iska atmak istemiyorum.
Vururuz.
Yok, ıska atmak istemiyorum komutanım.
Tamam.
Hayır. Arabayı bir hazırlayabilir misin komutanım? Buggy şuraya getirebilir misin?
Tamam tabii.
Ah. Ben Allah'ına kurban
Enemies ahead!
Hemen geldi.
komutanımsın ya valla.
Hemen geldi.
Kafayla gideriz. Hemen bir komutanım, hemen bir ayarla komutanım. Bayılttım komutanım, hazırla. Evet gel. Ver bana komutanım hemen anında. Anında komutanım, Allah'a emanetsin.
Ama ölürsün.
Kendine çok iyi bakıyorsun. Ölmek mi? Oğlum benim işim ölmek. Benim soyadım onu.
Alan dışını rushlıyoruz şu an. 10 saniye var. Buradan bitiririz onları.
Vurursa komutanım tamamdır.
Tamam. Aman aman aman.
Gördüm komutanım şurada. Onu aldım mı komutanım?
Enemies ahead!
Ben onu da aldım, bir tane vurdum sırtına.
Solda var.
Sen de bir tane ona vurursan ya da ben onu da vururum. Ya da sen istiyorsan sol tarafı da bana sarabilirsin.
Sen vurursun ya.
Ya da baktım ben vuramıyorum.
Tabii tabii tabii.
Şu taşta galiba.
Ben infolayacağım şimdi seni muhtemelen.
Muhtemelen şuralarda bir yerde.
Bir özellik atıyorum oraya.
Bir şuraya atsana komutanım.
Acele etme.
Hatta
Enemies ahead!
Attım. Bak ağaç arkası.
gördüm komutanım. Gerek de yok yani. Şu taş.
Ağaç arkası gördüm.
Düşman görüldü. Enemies ahead!
Şu ağaçta komutanım. O da
Bunun kafasını aldım. Koşuyor.
şöyle bir alamadım. Kardeşim böyle bir alırım dedim ama komutanımız seni halletti zaten.
Direkt öldü.
Ben o yüzden ateş edemedim sana.
İki kaldı.
Aman kardeşim.
Sağ
Alan dışı öldü. O da ölecek şu anda.
Neredesin sen? Seni bir göreyim ya. Yusuf. Yusuf mu?
son kişi. Alan dışı. Yapma Yusuf, salma kendini.
Düşman görüldü.
Bırak. O değilmiş, o maskaraymış.
Orada mı?
Maskaraymış o, pardon. Kendi maskaramı da infolamazsın ya.
Öldü ya oyun için.
Aslında biraz zevk almaya başladım ben Ahmet Bey. Sen ne diyorsun?
Yani komutanım şimdi ne bileyim biraz iyiydi ya.
Yukarı çıkalım alana doğru ya.
Güzel ya, güzel. Normalde ben sevmezdim böyle şeyleri de güzel.
Ne oldu buggy'mize komutanım?
Yani
Sen ne yaptın buggy'ye?
Buggy senin şey oldu.
Komutanım bak gel. Benim adım Ahmet, soyadım ölüm.
Arıza yaptı.
Gel.
<laughs> Ama dört ayak üstüne iyi
Ahmet.
He.
düşürdüm buggy'yi ya. Ben dedim öldük.
Ben gider, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yolun sol tarafında bak. Sol tarafa dön, sol tarafa dön. Karşı tarafta, o tarafta.
Ne orada?
Adam.
Adam. Ben göremedim ama.
Ciddi misin?
Büyük ihtimal.
Bakarız şimdi Memo.
Ama Memo şu an şurada çıksa var ya seni gebertirim.
Enemies ahead!
Nasıl geberteceğim bilmiyorum ama.
Dikkat edin de.
Komutan bir özellik atsana. Buralara bir şüphelendiğimi.
Şuraya bir özellik atayım ben şöyle.
Bir tane atalım.
Aşağı doğru bir tane attım.
Tepede de olabilir ha, dikkat edin.
Memo ben vallahi sen info verdin ya şu an çok rahatım yani. Anladın mı?
Yani infoyu neye verdim?
Nasıl he, ölsem bile
Adam tümünden değil, yolun karşısında diyor. Ben ondan verdim. Yolun karşısında dediği için diyor.
ölsem bile biliyorum ki Ahmet Reis.
Evet.
Aha burada burada üstümde. Burada.
Ha.
Düşman görüldü.
Bak.
Geldi bana.
Bak. Nasıl info vermişim ama helal, ben veririm info.
Yolun karşısında çıktı gerçekten.
Ya otur. Ama niye orada şeyde görünmedi?
18.
Ben oraya attım. O tam oraya attım ben.
Bir süre sonra bitiyor ya muhtemelen bitti.
Hı.
Bir de sen uzaklaşınca da mı bitiyor acaba? O da olabilir bak.
Vallahi anlayamadım. Alın lan şu pastayı. Alın lan.